Türkiye'de asgari ücretle çalışan bir ailede ebeveynler iki kişi çalışsa da çocuklarını özel bir kreşe göndermekte zorlanıyorlar. Hatta neredeyse imkansız. Oysa kreş hizmetleri bir toplumda gelir adaleti ve refahın sağlanmasında kritik bir öneme sahiptir. Ancak özellikle özel kreş maliyetlerinin son zamanlarda çok yükselmesi, erişilmez olması kadınları iş hayatından koparıyor ve eve dönmeye mecbur ediyor. Bu da ailenin gelirinin bir kısmının eksilmesine sebep oluyor. Kadına şiddete karşı bunca emek verilirken kadına, anneye, aileye kreşlerden mahkum bırakarak iktidar eliyle neredeyse bir ekonomik şiddet uygulanmak isteniyor. Halbuki Sayın Cumhurbaşkanı yakın bir zamanda kadın iş gücüne katılım oranını yüzde kırka, kadın istihdamını yüzde otuz altıya çıkaracağız hedefini açıklamıştı. Biz bunu unutmadık. Ancak bu hedeflerin gerçekleşebilmesi için yaygın kreş desteği şart. Kreş desteği olmadan kadınların istihdama nasıl katılacağı ise büyük bir soru işareti. Ayrıca Sayın Murat Kurum'un bakanlığını yaptığı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın dağıttığı yazı aklımızda şu soruları da oluşturdu. Sayın Kurum, siz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olduğunuzda sadece İstanbul için yüz kreş vaat etmediniz mi? Nöbetçi kreş sistemlerinden bahsetmediniz mi? O zaman kanunlara aykırılık yok muydu ya da siz mi bilmiyordunuz? Unutmamalı ki Türkiye sıfır iki yaş aralığındaki çocukların kreşlere kayıt oranında binde dokuz ile O E C D ülkeleri arasında son sırada. Bu oran Belçika ve Danimarka'da yüzde altmışların üzerinde. Ayrıca bir işverenin kreş açması için yüz kadın çalışan koşulu kadınların çocuk bakım desteği almasını da engelliyor ve istihdamlarını zorlaştırıyor. İşini iyi yapana yol açın. Gelin kanunları anayasaya uygun hale getirelim. Çok kısa zaman içinde bu konuyu biz Çocuk Hareketi çatısı altındaki hukukçularımızla çalışacağız ve bir kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacağız.